Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. TYT ve AYT 2022 için bitti arkadaşlar. Artık şu kalemi de kenara atayım. Bitti arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı geçmiş olsun. Umarım istediğiniz sonuçları elde edersiniz. Birkaç noktaya değinmek istiyorum aslında. Bu süreçte hem de siz, hem siz hem de biz arkadaşlar çok yorulduk. Sizler derslerinizi çalışarak, belirli şekillerde efor sarf ederek bu sınava hazırlandınız. Bizler de sizleri hazırlarken aslında bu sınava hazırlandık. Yani sizleri hazırlamak aslında bizim bu doğrultudaki görevimiz oldu arkadaşlar. Aslında bu videoyu öğleden sonra çekmek istiyordum arkadaşlar. Fakat heyecanlandım, <laughs> dayanamadım. Hemen kameramı ayarladım. Geldim, buradayım arkadaşlar. Umarım ki sınavınız iyi geçmiştir. Herhangi bir sıkıntı yaşamamışsınızdır sınav boyunca. Hem sınav öncesi hem de sınav anı tavsiyelerimizi zaten yapmıştık arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, bu sınav hayatınızın ne ilk ne de son sınavı. Sınavlar her zaman devam edecek. Üniversiteye gideceksiniz. Ara sınav, dönem sonu sınavları, vize final sınavları. İşte inşallah hiç kalmazsınız ama bütünlemeler var. Üniversite bitiyor arkadaşlar. KPSS, Kamu Personeli Seçme Sınavı dediğimiz bir sınav var. O oluyor. O bitiyor arkadaşlar. Özel sektörde devam etmek isteyen arkadaşlarım, onların belirli sınavları oluyor. Onlara giriyor. Yani arkadaşlar hayatımızın her dönemi bir sınav. Bu sınavlardan <coughs> biz, affedersiniz, bu sınavlarda biz gereken önemi vererek hazırlanacağız. Ki bu sene bunu yaptık arkadaşlar zaten. Bu konuda da herhangi bir sıkıntı yok. Bizler sınav öncesinde de sınav sonrasında da her zaman yanınızdayız zaten. Bunu defaatle tekrarlayarak zaten her zaman söylüyorum değerli arkadaşlar. Bu konuda herhangi bir durumumuz zaten yok. Değerli arkadaşlar, bu TYT ve dün yapılan TYT, bugün yapılan AYT'den sonra artık tercih durumuna giriyoruz. Daha doğrusu tercih havasına diyeyim gireceğiz. Ben tercihle alakalı yine paylaşımlarımı yapacağım. Hiç sıkıntı yok. Hani işte bu dönem sınavlar bitti. Artık yeni dönem sadece sınavlarla alakalı paylaşım değil arkadaşlar. Tercihlerle alakalı da paylaşımlarımı yapacağım. Hem yeni dönemle alakalı konu anlatımlarım, soru çözümlerim, hatta ve hatta çok kısa bir sürede TYT Türkçeyi, özellikle TYT Türkçeyi bitirme videolarım zaten gelecek. Bunun dışında tercihlerle alakalı da videolarım gelecek. İşte nedir? Tercihler nasıl yapılır? Tercih sıralaması yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Sıralama yaparken nerelerden başlamalıyız? O sıralamayı en son ne ile kapatmalıyız? Nasıl kapatmalıyız? Üniversite seçimi yapılırken nelere dikkat edilmeli? Üniversitenin imkanları araştırılırken nasıl araştırılmalı, nelere dikkat edilmeli? Üniversite ve üniversitenin bağlı bulunduğu şehrin ulaşım koşulları, ulaşım ağı aslında gelişmiş mi, gelişmemiş mi, bunlara nasıl bakılır? Bunlara bakacağız. Bunun dışında arkadaşlar, üniversitede okuyan insanları diyeyim artık, o üniversitenin öğrencileriyle nasıl irtibat kurulur, nasıl bilgi alınır? Bunlara tek tek bakacağız arkadaşlar. Bunu da bir kenara bırakalım ve esas gelmek istediğim yere geliyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu bir sınav. Moralinizi bu sınavdan dolayı sakın ola ki bozmayın. Şimdi bazı arkadaşlarım var, değerli arkadaşlarım. İşte sınava girmeden ben mezuna kalacağım, İşte seneye bir daha deneyeceğim gibi durumlarla daha ikinci dönemin bile başında bunları söylüyorlardı bu arkadaşlarım. Şimdi hala daha bunları söylüyor olabilirsiniz. Tabii ki mezuna da kalabilirsiniz arkadaşlar. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Yani ben de mezuna kalarak üniversite tercih yapıp üniversiteye geldim arkadaşlarım. Ama sınav sonucu açıklandıktan sonra, tercih dönemi açıklandıktan sonra aslında buna karar vermek gerekiyor. Çünkü şu an sadece sınav yapılmış arkadaşlar. Sınav sonucuna dair bir şey ortada yok. Hemen mezuna kalacağım demek birazcık aslında benim açımdan garip geliyor bana. Çünkü sınav sonucu açıklanmamış daha arkadaşlarım. Daha sınava dair bir sonucum yok önümde. Yani ilerleyebileceğim yol belli değil daha bu seneye dair. Ama sınav sonucum bir açıklansın değerli arkadaşlar. Sınav sonucuna bağlı olarak diyelim ki tercih yapmak istemiyorsunuz. Anlarım ben bunu. Veyahut da tercih yaptınız, gelmedi, bir daha hazırlanmak istiyorsunuz. Buna da tamam. Ama ben sınava girdim, işte artık benim için her şey bitti. Benim için hiçbir şey kalmadı. Demek zaten bana garip geliyor. Arkadaşlar bu sınav, evet önemli bir sınav bu sınav. Bunu zaten biliyoruz. Ama sizin sağlığınızdan daha önemli değil arkadaşlar. Bunu söylemeye çalışıyorum aslında ben.
Elbette önemli bir sınav. Bunda zaten hemfikirim. Ama sizin sağlığınızdan, sizin kendinizden daha önemli değil arkadaşlar. Elbette ki iyi bir üniversiteye gitmek önemli arkadaşlar. İyi bir üniversite, iyi bir hayat demek. İyi bir üniversite, iyi bir iş demek. İyi bir bölüm ve iyi bir üniversite, iyi bir gelecek demek. Ama sizin sağlığınızdan, sizin kendinizden daha önemli değil. İşte öğrencilerim mesela mesaj atıyor. Hocam ben kazanamazsam öldüm bittim. Ben kazanamazsam işte ailemin yüzüne nasıl bakacağım? İşte ben kazanamazsam ölürüm hocam, intihar ederim gibi. Allah korusun arkadaşlar. Olur mu öyle bir şey? Aman aman aman. Sakın arkadaşlarım, sakın. Böyle düşünceler zaten girmeyin. Sadece elinizden geleni siz yaptınız. Ben buna canı gönülden inanıyorum değerli arkadaşlarım. Bu doğrultuda da çalışmalarınızı ilerlettiniz zaten. Yani sorularınızı çözdünüz, denemelere girdiniz. Çeşitli şekilde çalışmalarınızı ilerlettiniz zaten. Artık tercih dönemine odaklanacağız. Ben tercih döneminde de burada olacağım arkadaşlar. Tercihle alakalı paylaşımlarımı yapacağım. Yani şunu da söyleyeyim. Tercih döneminde hem tercihle alakalı paylaşımlarım gelecek arkadaşlar. Hem de ders videolarım, soru çözüm videolarım gelmeye devam edecek değerli arkadaşlarım. Umarım ki sınavda çok çok güzel bir derece elde edersiniz. İnşallah bunu bütün hissiyatlarımla, bütün içtenliğimle söylüyorum. Bunun dışında değerli arkadaşlar, dediğim gibi hem tercih videoları hem de soru çözüm ve konu anlatım videoları kanalda olacak değerli arkadaşlar. Yapamadığınız sorularla her zaman bana yönlendirebilirsiniz. Bu konuda da herhangi bir sıkıntımız yok. Bugünkü sınav olan AYT ve dünkü yapılan sınav TYT'yi de yorumlar kısmında tartışabilirsiniz arkadaşlar. Bana sorularınızı sorabilirsiniz. Ben tek tek cevap veririm arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımız yok. Umarım ki istediğiniz dereceleri elde edersiniz. Değerli arkadaşlar, hepinize ayrı ayrı geçmiş olsun diyorum. Uzun bir çalışma süresinden çıktınız. Artık bir tatili hak ettiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı tatiller, iyi tatiller. İnşallah hayatınızda istediğiniz ne varsa gerçekleşir. Desteklerinizi de esirgemezseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.